Sayın seyirciler, İNÜHABER Merkezi'ne hoş geldiniz. İnönü Üniversitesi Yeşil Kampüs, Sıfır Atık ve Engelsiz Üniversite ile ilgili çalışmalarından adından sıkça bahsettiriyor. Konuyla ilgili konuşan İnönü Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Ahmet Kızılay, İnönü Üniversitesi'ni bütün kategorilerde örnek bir üniversite haline getirmeyi hedefliyoruz, dedi. İnönü Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Ahmet Kızılay, İnönü Üniversitesi'nin Yeşil Kampüs, Sıfır Atık ve Engelsiz Üniversite ile ilgili çalışmalarıyla adından sıkça söz ettirmesiyle ilgili Ünhaber'e konuştu. Yeşil Kampüs çalışmalarını anlatan Rektör Kızılay şu ifadelere yer verdi.
Yeşil Kampüs çalışmalarımız çok önemli ve buna e, her yıl bir önceki yıldan daha çok önem veriyoruz. Kanada'da bir değerlendirme kurumu iki bin yirmi bir yılının kampüsü seçti üniversitemizi. Ayrıca Green Metric değerlen, e, ölçütleriyle kampüsleri değerlendiren e, dünya sıralaması yapan kurum da e, üniversitemizi iki bin yirmi birde üç yüz onuncu sıraya yerleştirdi.
İnönü Üniversitesi'ni bütün kategorilerde örnek bir üniversite haline getirmeyi hedeflediklerini söyleyen Rektör Kızılay şunları kaydetti.
Hedefimiz kampüsümüzü dünyanın, Türkiye'nin ilk yüz kampüsü, dünyanın ilk yüz kampüsü, Türkiye'nin de ilk üç kampüsü olarak e, bütün kategorilerde örnek hale e, getirmek.
Yeşil Kampüs'ün en önemli parçasının sıfır atık olduğunu belirten Rektör Kızılay şu ifadeleri kullandı.
E, çalışma alanlarımızdan yine bir Yeşil Kampüs'ün de bir önemli bir parçası. E, şimdi tabii sıfır atık ve dönüşüm ekonomisi artık günümüzün temel, herkesin, bütün insanlarımızın bir parçası olması gereken, katkı vermesi gereken hayatımızın önemli bir konusu. Sosyal konu, ekonomik bir konu ve gündemin önemli bir parçası. Sıfır atık artık bütün kullandığımız, tükettiğimiz ürün ve malzemelerin tekrar dönüşmesini sağlamak için onları yerinde ayrıştırmak, sonra da ekonomiye kazandırmayı bize e, vaaz ediyor, gösteriyor. Biz kampüsümüzde e, sıfır atık ve dönüşüm ekonomisi, ayrıştırma, yerinde ayrıştırma, bunların değerlendirilmesi için e, bir e, firmayı görevlendirdik. Kampüsümüzde e, ayrıştırılmış atıkları e, toplayan bir firmamız var. Bu kampüse ayrıca bir üniversitemize gelir de kazandırıyor, gelir de sağlıyor.
Rektör Kızılay sıfır atık bilincinde olunması gerektiğini ifade ederek akademik ile idari personelden ve öğrencilerden bu konuyla ilgili destek beklediğini söyledi.
Son olarak Engelsiz Üniversite Ödülleri iki bin yirmi iki kapsamında on bir birime turuncu bayrak verildiğini, turuncu bayrak adayı birimlere ise aday sertifikası verildiğini kaydeden Rektör Kızılay, kampüste birçok birimin turuncu bayrak aldığını, almayan birimlerin ise önümüzdeki yıl alacaklarını sözlerine ekledi.
on bir birimimize turuncu bayrak verildi. Yani engelsiz birim olarak belirlendi. Bir de turuncu bayrak adayı, yani küçük eksiklikleri olan birimlerimiz var. Onlara da aday sertifikasını teslim ettik. Gelecek yıl onlar da turuncu bayrak alacaklar. Kampüsümüzde çok önemli büyük sayıda birimimiz, çoğu birimimiz turuncu bayrak aldı. Almayan birimlerimiz de bu sene tamamlanacak.